Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ra'd suresi on dokuzuncu ayet ve devamı. Şimdi Rabbinden sana indirilen hak olduğunu bilen kimse, inkar eden kör kimse gibi olur mu? Fakat bunu ancak akıl sahipleri anlar. Onlar ki Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler ve anlaşmayı bozmazlar. Yani o müminler, Allah'a gönülden bağlı olanlar, Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler ve anlaşmayı bozmazlar. Evet, Müslümanın bir özelliğinden bahsediyor. Söz verdiği zaman Müslüman sözünde durur. Ama münafık ne yapar? Münafık da sözünde durmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam münafığın alameti üçtür buyuruyor. Yani imanında sağlam olmayan, iki yüzlü olan insanlardan bahsediyor. O münafığın alametlerinden birincisi yalancıdır. Sürekli yalan söyler. Allah muhafaza. İkincisi sözünde durmaz. Verir verir sözü, yapacağım der, edeceğim der, yarın der, bir gün der ama sürekli yapmaz. Üçüncüsü de emanete hıyanet eder. Bir emanet verirsin, onu emaneti yerine getirmez, heba eder. Bu üç tane haslet olan insan münafıktır diyor Efendimiz. Münafıklığın alameti vardır. Rabbimiz hepimizden beri eylesin inşallah. Toplumda böyle insan yok mu? Dolu. Sayamayacağım. Ne sözüne güvenilir, ne doğru söylenip söylemediğine güvenilir, ne söz verdiğine güvenilir, ne emanete verirsin güvenilir. Hep işi yamuk.
Ve onlar ki diyor Allah'ın uyulmasını emrettiği haklara uyarlar. Rablerine saygı besler ve hesabın kötü gününden korkarlar. Ve onlar ki Mevlalarının rızasına ermek için sabretmekte, namazı dosdoğru kılmakta, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli açık infak etmektedirler. Evet, müminlerin özelliklerinden bahsediyor Rabbimiz. Bu özelliklere sahip olan güzel kullarından olmayı Rabbimiz bize nasip etsin. Ne diyor? Tekrar söyleyelim. Ayette o müminler ki Mevlalarının rızasına ermek için sabretmekte. Yani başında sıkıntı olduğu zaman sabreder. Nefsin, şeytanın kötülüklerine karşı sabreder. İbadet yapmakta sabreder. Bunların hepsi sabırdır. Namazı dosdoğru kılmakta sabrederler. Evet, namazda öyle alaca beynamazlar var biliyorsunuz. Alaca beynamaz derler onlara. Keyfine göre namaz kılar adam. Şöyle bir toplum bulursa, ortam bulursa namaz kılar. Ortam bulmazsa kendi halinde namaz kılmaz. Bu da münafıklığın alametlerindendir. Allah muhafaza. Onlar diyor namaza diyor üşenerek kalkarlar. Namaza böyle ara sıra kılarlar. Böyle toplumda insan çok ya. Ben biliyorum ya. Adam dinle, diyanetle pek alakası yok ama bir ortamdır. Bir cenaze vardır, bir bir şey vardır. Ortamda herkes baktı ki abdest alıyor, namaz kılıyor, ben de kılayımdır. Ortam bozuktur, içki içiliyordur, bilmem ne yapılıyordur. O da içer. Öyle. Böyle Allah bullak bir adam. Rabbimiz böyle olmaktan muhafaza eylesin. Allah-u Teala'nın en çok gazap ettiği insanlar tiplerinden bir tanesi de bu. Ya sen Müslümansın, özün bir olacak, sözün bir olacak. İbadet yapıyorsan ibadetini doğru dürüst yapacaksın. Kimseden korkmayacaksın, çekinmeyeceksin. Başka ne yapar o müminler? Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da gizli açık infak ederler. Ha, burada infak konusu da çok önemli değerli kardeşlerim. Bir defa zekat veriyorsa kişi bunu gizlemesine gerek yok. Zekat ya bu. Allah'ın farzı. Kıldığın beş vakit namaz gibi nasıl aşikara kılıyorsan zekatı gizlemene gerek yok.
Yani hatta bazı yerlerde zekatı verdiğini başkalarının bilmesi de gerek. Niye? Senin durumun iyi, zekat verip vermediğini de kimse bilmiyor. Gizliden verdin. Ya adam der ki ya Allah bir sürü nimet vermiş, zekat da vermiyor bu adam. Allah'ın farzını yerine getirmiyor diye suizanda bulunur. Örnek olmamız gerekiyor. Ama değerli kardeşlerim, hayır hasanat noktasında, infak noktasında gizli ver. Demek ki burada şu çıkıyor, farz ibadetlerde aşikare olmak gerekli. Nafile ibadetlerde gizli yapmak daha faziletli. Ya sen Ramazan orucunu tutuyorsun. Farz bu. Senin kimse oruç tuttuğunu bilmesin. Öyle şey olur mu? Farz tutuyorsun. Hacca gidiyorum. İlk defa hacca gideceğim. Bilecek herkes. Yani bu görevi yaptığını bilecek. Ama nafile umreye gidiyorum, nafile hacca gidiyorum, nafile işte hayır yapıyorum, nafile oruç tutuyorum mesela. Bunları gizle. Gizleyebildiğin kadar gizle. Gizlemek faziletli. Ama Allah'ın farzı olan ibadetlerde aşikare olması, herkese örnek olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Ve kötülüğü iyilikle savarlar o müminler ki birisi kötülük yaptığı zaman o iyilik yapar. Zor bir şey bu tabii. Gitmeyene gideceğim, gelmeyene geleceğim, vermeyene vereceğim, kötülük edene iyilik edeceğim. Bunlar çok faziletli işler. Herkes yapamaz. Akrabandan, dostlarından var bir sürü değil mi? Ne gelir, ne gider, ne arar, ne sorar. Sen hem gideceksin, hem geleceksin, hem arayacaksın, hem soracaksın, hem gerekiyorsa hayrın hasanatını vereceksin. Müminlerin özelliği bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali Efendimiz'i çok severdi. Sahabe efendilerimiz de niçin bu kadar çok sevdiğini içlerinden dilleriyle söylemeseler bile merak ederlerdi. Böyle bir topluluğun bulunduğu bir ortamda Hazreti Ali Efendimiz yok. Efendimiz sırayla sordu. Birisi sana kötülük ederse ne yaparsın dedi. O dedi ki ben işte kötülük yaparsa kötülük yaparım. Ötekisine sordu. Birisi sana kötülük yaparsa affederim, hiçbir şey yapmam dedi. Ötekisine sordu. Birisi kötülük yaparsa sen ne yaparsın? Kötülüğe karşı iyilik yaparım. Ötekisi söyledi ki işte iki defa yaparım iyilik, üç defa yaparım dedi ve daha sustu, yapamam üçüncü iyilikten sonra.
Bu arada Hazreti Ali Efendimiz geldi değerli kardeşlerim. Allah Resulü tabii onun hiçbir şeyden haberi olmadığı halde birisi sana kötülük yaparsa sen ne yaparsın? İyilik yaparım. İki sordu, üç sordu, üç, dört sordu. Efendimiz her seferinde ya Resulullah dedi, kaç defa kötülük yaparsa yapsın ben yine ona iyilik yaparım. O zaman işte sahabe efendilerimiz anladılar ki Hazreti Ali Efendimizin fazileti bu. O biz az bir defa kötülük yaptı mı yine hemen kinleniriz. Vay o bana böyle yaptı. Ne kadar zayıflık değil mi değerli kardeşler? Ya kötülük yaptı adam kötüyse de sen iyi ol. Efendimiz'e neler yaptılar, neler yaptılar ama hepsini affetti. Evet sevgili kardeşlerim. Ve o müminler demek ki kötülüğe iyilikle savarlar. İşte bunlar dünya yurdunun güzel sonucu olanlardır. Ee, dünya yurdunun güzel sonucu onlarındır. Ant cennetlerine girecekler. Ata, atla, ne, atalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden salih olanlarla birlikte olacaklar. Öyle ki melekler her kapıdan yanlarına girerek diyecekler: selam sizlere, sabrettiğiniz için bakın ne güzel dünya yurdunuzun sonucu. Demek ki atalarımızdan da, e, çocuklarımızdan da hep onlarla cennetliklerle beraber olacağız. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Şöyle düşünün. Sen cennete girmişsin. İşte baban, deden, eben, neyse annen ve zürriyet şeyden, atalarından belki yüzlerce nesil daha gerideki tanımadığın, dünyadayken bilemediğin ama Allahu Teala'nın orada bildirdiği ecdadınla beraber olacaksın. Yani düşünebiliyor musun? Fatih Sultan Mehmet Han'la beraber olacaksın. Yani çok güzel şeyler. İşte daha geriye doğru gidersek sahabe efendilerimizle, Peygamber Efendimizle, diğer peygamberlerle beraber olacaksın cennetlik. Başka bir güzellik, sen görmemişsin ama torunuyun evladı, torunuyun torunu, torunuyun torunu, onlardan da cennetlik olanlarla beraber olacaksın. Onlarla konuşacaksın. Vay sen benim ta işte dipten şu dedem miydin diyecekler sana. Bir muhabbet, bir sevgi. Rabbimiz o günleri e, görmeyi, hak etmeyi nasip eylesin değerli kardeşler.
Evet. Burada bitirelim inşallah. Lillahi Teala Fatiha.